Arkadaşlar bu ortamı hatırlamışsınızdır. Elif Hanım 2 yaşındayken, 2-3 yaşındayken burada balık tutuyordu. Şu an 12 yaşında. Şu an bir tane daha balık kandırdı. Şu an oltasını da göster. Biraz işte iğnesinden çıkarttıktan sonra balığı tekrar suya salacak. Aferin kızlara. Güzel balıklar tutuyorlar. Tabii ki Gülcanım da ikinci karabalığını tuttu. Ve bugün 3 tane balık tuttu. Suya iadesini sağladık. Güzel bir gün geçiriyoruz. Çıkartabildin mi kızım?
Çıkarayım mı?
Hı hı, çıkart bakalım babacığım.
Şuradan böyle tutacağız ondan sonra.
Şöyle.
Ama şey olmuş. Neyse ki ucundan girmiş. Yani boğazına saplanmamış da.
Evet. Evet. Ama biraz kendine doğru yukarı doğru çek, daha rahat çıkarırsın. Evet.
Hah, çıkardım.
Evet. Suya salımını gösterelim. Şöyle bir saniye. Bir saniye. Evet. Evet.
Biraz şırlaklı oldu. Neyse.
Evet bakalım. Tebrik ediyorum. Bir bak kameraya salla. Evet.
Ay.